Arkadaşlar kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bedava kutuyu hemen hızlı bir şekilde açalım. Uy, bedava araba verdi lan, güzel ama bunu kullanmayacağız. Dursun öyle garajda. Evet, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu serinin devamı gelsin. Bu arada TikTok açtım, onu da birazdan değineceğim, bir sıkıntı olmuş o konuda. Instagram'ım var işte açıklama kısmında, oradan da takip edersen beni mutlu etmiş olursun. Orada da beş yüz olacağız inşallah. Hadi bir takip edin, sevindirin beni. Abone olmayı unutmayın, hızlıca on beş bin aboneye doğru gidiyoruz. Yardırın aga böyle. Basın abone butonunu kırın. Hatta o abone butonuna basarken öyle sert basın ki ekran kırılsın anasını satayım. Evet, gördüğünüz üzere B M W'yi modifiye ettim çünkü TikTok çektim aga. TikTok'umu da zaten biliyorsunuz, birazdan o konuya da değineceğim dediğim gibi. Bugün kendime yeni bir araba alacağım da bu kim lan, ne diyor bu? Yok, bunu alamam. Pazarda ucuza araba var mı diye bir bakmaya geldim de ucuz araba yok aga. Kazık var burada, araba değil bildiğiniz kazık var. Birader yirmi k'm yok ya. Selamun aleyküm, tekrardan ben geldim ee, Müslüman kardeşlerim. Ne kadar Müslümansınız bilmiyorum çünkü Ruslar da artık Türkiye'ye gelmeye başladı. Aga artık ülkeler, daha doğrusu serverlara yabancı uyruklular o kadar çok giriyor ki serverlar artık bu oldu. Öyle bir sıkıntı var da ne diyorsun lan sen, takas mı edelim? Hayır etme. Yani böyle bir sıkıntı var, serverlar bu oldu aga, böyle şey oldu, herkes geliyor, ne bileyim oradan Ruslu geliyor, oradan Almanı geliyor falan filan. Bildiğiniz bu oldu aga serverlar. Bunun içinde kim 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 de kim değil bilmiyoruz. Bu kim lan, ne diyor bize? Gerizekalı oraya çarptı lan gitti. Biliyorsunuz benim TikTok vardı ama ben size söylemedim bugüne kadar. Arada bir hatırlatmış olabilirim ama söylemedim. Çünkü istemedim aga bilmenizi. Orada da ayrı ayrı büyüyeyim dedim. Yani çok daha girmiyordum zaten. Dediğim gibi geçen videoda söylemiştim. seksen beş yılda bir giriyorum oraya. Ama şu son zamanlarda TikTok'u bayağı bir şey yaptım aga. Sıkı tutmaya başladım. Bana yorumlarda yazmışsınız.
Lan Mami İbnesi, sen bu sefer de TikTok'a mı el doladın lan? YouTube neyine yetmiyor şerefsiz.
Demişsiniz bana aklınızca. Ya şahsen ben TikTok'a falan filan böyle klip yapmayı seven bir insanım aga. Böyle arabalara klip yapmayı bayağı severim ben. Onun için oraya da klip yapıp atıyorum, öyle söyleyeyim size. Ve YouTube'da da istediğim şarkıyı kullanamadığımdan dolayı gidiyorum böyle istediğim şarkıyı TikTok'ta kullanıp ufak ufak klipler yapıyorum. Yani yorucu da olmuyor benim için. Ben YouTube'a nasıl eğlenmek için geldiysem oraya da eğlenmek için gittim yani. TikTok'a da eğlenmek için gittim, öyle söyleyeyim size. Aga atma daha, at kafası almıyorum. Allah'ım yarabbim ya. Bir arada Instagram'ımı söylemeye başladığım zaman
Lan Muhammed İbnesi, YouTube neyine yetmedi? Instagram'ı niye aldın lan şimdi?
falan filan dediniz. Vallahi ben bu konularda üzülüyorum aga. Neyse videoya geçelim, boş yaptık yine. Evet, aracımızın hiçbirisini bilmiyoruz. Bunun için bayağı düşük bir seviyeli araçlarla yarışa girmeye çalışacağız. Mesela şu Ranger düşük seviyeliye benziyor. Aa Chevrolet gel lan, yarışa geliyorsa lan. Lan yarışa gel lan yiyorsa. Gel klasik gel. Yok yok klasik aga, ben klasik gelirim gel. Tamam lan gel. B M W Tofaş'ı da alamayacaksa yuh artık derim aga. Onun için içinden geçeceğim bu arkadaşı. Ne yapıyorsun lan? Aga adam lastik yaktı lan. Sen aklınca beni mi geçeceksin aslan parça? Hayır aga geçemez, ne olur geçemezsin. Tamam bu B M W aga şeyde unutmuşsun lan, manuelde unutmuşsun vitesi, bir kork. Ne oldu lan? Gel bir daha yarışa kanka gel, tamam üzüldüm senin için, gel yenileceğim hadi gel. Bir de geliyormuş gerizekalı ha, ne gülerim bu mala. Birader ne yapıyorsun ya, çevirmeye mi takıldın, ne yaptın sen? O ne öyle, arabaya ne yükledin, sucuymuş bak. Arkadaşlar adam arabayı nasıl yüklediyse tekerleri kopmaya gelmiş. Şöyle göstereyim size, araba ağzına kadar Su dolu demek ki. Ne yaptın lan sen buna böyle hayvan? Birader ne yaptın ya? Lan adam nerede lan? Gitti adam. Birader sen sucu musun ya? Nerede çalışıyorsun? Sen Uludağ'da mısın yoksa Murat Su'da mısın? Neredesin sen? Kardeşim senin üniforma mı? Ne bu senin? Adın ne kardeşim senin? Birader sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sıkıntı ne sen? Bir de arabasını kilitlemiyormuş var ya. Ananın niki arabayı kilitlememiş lan gerizekalı. Birader hadi görüşürüz ya. Allah'a emanet ol. Lan ne oluyor lan? Aga ne oluyor lan? Lakta kaldı. Ah tamam, geri geldim arkadaşlar, hemen şöyle devam edelim. Yalnız aga lakta kaldım lan, birden direksiyon falan gitti, bir değişik oldu oyun. Yalnız şaka maka bizim B M W'den hızlı lan bu. Belki bizim B M W bundan biraz ana. Aga oyundan çıktı çocuk. Vututu be aga, mükemmel bir araba bu ya. Çok seviyorum B M W'yi. Bugün kendime güzel bir şey almaya çalışacağım. Daha doğrusu iyi bir hızlı araba almaya çalışacağım. Yarış arabası almaya çalışacağım. B M W kilometre yapmasın arkadaşlar. Garajda yatsın, biliyorsunuz B M W çok yakıyor. Bizim de ekonomimiz baya kötü olduğundan dolayı araba alamıyoruz arkadaşlar. Araba alsak bile mazot dayandıramıyoruz. Pahalı mı lan bu sanki? Öyle geldi bana. Bak burada bir Honda satılıyor aga. Kaça satıyorsun? seksen k. Alınmaz o, boşuna satma. Bizim biraz para kazanmamız lazım. Parayı nasıl kazanacağız ya? Öyle bir soru sormamız lazım kendimize. Kanka şimdi ben parayı nasıl kazanacağım ya? Her oyunda olduğu gibi burada da yavşaklar var. Yavşak ne yapıyorsun lan kızam yavşak. Yavşanlara yavşak denir arkadaşlar. Önemli bilgi için teşekkürler. Gerçi bu bilgiyi ben size veriyorum lan. Siz bana teşekkür edeceksiniz. Aga fake'leri hiç sevmiyorum ben ya. Çok sinir oluyorum onlara. Bak yavşak gidiyor, görüyor musunuz? Birader ne yapıyorsun ya? Lan ne diyorsun yavşak? Gerçi yavşak da değil lan, sarhoş olmuş şeref. Allah'ım neden ben hep deliler buluyor? Ne oluyor lan? Niye ateşler çıkıyor lan burada? Bu ne lan böyle? Vitesi beşe kafayı da çöpe attım. Böyle gördüğünüz gibi. Oğlum biz ne güzel kanalız ya. Mizah desem var vallahi. Ha, ha. Benim bu B M W'yi fullemem lazım değil mi? Şu anda normal bir odaya girdim. Çünkü bir tane internetteki olaya baktığıma göre şurada bir yerde bir şey olması lazım aga. Ya bir şey olması lazım dediğim yani hani biz bir ara para kutucukları falan filan arıyorduk ya, içinden de böyle hayvan gibi paralar çıkıyordu. O para kutularından ben galiba bir tane buldum. Şimdi onu almaya gidiyorum arkadaşlar. Aga Tasimov öyle bir yere koymuş ki şöyle göstereyim size de, şurada para kutusu. Şöyle göstereyim arkadaşlar, yerden sekiz yüz elli altı bin trilyon metre yukarıda, yukarıda olan bir parayı almaya çalışacağız şimdi. Onun için şu yolu genellikle ortalayıp gitmemiz lazım ki parayı alalım, yoksa nah alırız parayı. Evet şu anda yardırdık arkadaşlar. Bayağı bir hızlı gitmemiz lazım o parayı almamız için ve şöyle yolu ortalamamız lazım. Aga, aga sıyırdım lan. Evet geri geliyoruz. Şöyle bayağı bir geri geliyoruz. Evet basıyoruz arkadaşlar. Şimdi onu göreceksiniz. İkinci hamlemde alacağım. Şöyle bas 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 bas. Aga. Uy, hareketi gördünüz mü lan? Tren yolunun üstüne çıktım. Burası nere lan abi? Aga bura nere lan? Neredeyim ben şu anda? Tren mi geçecek anlamadım. Demek ki o parayı alabilmeniz için arabanızın çok iyi bir şekilde hızlı olması lazım. Yani en azından iki yüz K'lık bir motor taktırmanız gerekiyor. Yani fakirseniz parayı bile alamazsınız arkadaşlar. Tamam bir daha deneyeceğim. Çünkü o para benim için bayağı önemli. Gazı kestim aga. Gazı kestim. Uy aldım lan seksen K. Güzel, şu anda doksan bir K'mız oldu ve burgerde kaç K'mız var bir bakalım bakalım. on beş K al gitsin lan, lazım zaten. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Tekrardan ben gelmiş bulunmaktayım ki sen kaça satıyorsun arabayı? Kanka yazık kafana, bismillah beyin vereceğim de yani sende kafa olmadığı için o da yerine oturmayacak. Yerine oturmayacağı için de beyin boşuna gidecek ve arkadaşa beyin verilmeyecek arkadaşlar. Böyle bir karara vardı. Şimdi öncelikle aga yüz altı K'ya biz ne alabiliriz? Öncelikle ona bir bakalım. Bu segmentlerde zaten araba alamayız. Zaten arabalar çok pahalı. Birader ne yapıyorsun lan? Ama arkadaşın arabası da yakıyor ha. Arkadaşlar avcı avlar avlarsa avlanırlar. Dünyanın kanunu bu şekilde kardeşim. Arkadaşlar ilk müşterimiz geldi gördüğünüz üzere. Hemen şöyle aracını tamir edelim. Şöyle yıllık bakımlarını falan filan yapayım. Arabasını bozuyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Kardeşim arabam bozuktu, biraz daha bozdum, kusura bakma. Kanka arabanı bozdum ve senden yirmi k istiyor. Ver hadi ver. Ne diyorsun lan, bu ne? Oo bedava ver lan. Aga ben şu B M W'den istiyorum şu anda ya. Çok hoşuma gidiyor aga. Dert paket ne diyorsunuz buna? Ben tam anlamıyorum ama çok hoşuma gidiyor kasası falan. Oğlum şaka maka hesap bayağı gelişti ha. Baksana nelerimiz nelerimiz var. Arabalarımız mükemmel. on numara beş yıldız ya. Bu gibi hesabı ne yapmayacaksınız aga? Her şey yapılır bu hesapla. Şimdi bizim istediğimiz dert paket adındaki B M W ne kadar değil, evet. Aga ben bunu istemiyordum ya, yanlış anlamışsınız. Şu anda normal bir odaya girdik de niye kasıyor? Tamam, oyunun kasması geçti. Şimdi biliyorsunuz şurada şeyler var aga. Daha doğrusu hız banknotları var. Geçen yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi gideceğiz, o hız banknotlarından geçeceğiz ve birazcık para kazanacağız. İnşallah jandarma yoktur. Dediğim gibi tekrardan kollanmak istemiyorum aga. Kollarda büyük oluyor, nasıl oluyor? Bu yolda genellikle radar var da biz bir de polisiz lan. Aç lan sirenleri. Uy araba felç oldu lan. Kafası uzadı şöyle. Ne oluyor lan bu arabaya? Neyse şuradan hızlıca bir yüzde geçelim ve beş K mı on K mı neyse hemen olalım onu bir. Şimdi şuradan iki yüzde geçelim ve on K mı ne verecek galiba. Onu da hemen hızlıca alalım. Buradan çok güzel paralar elde edebilirsiniz arkadaşlar ama ne yazık ki bitiyor. Sabaha kadar görev yaparım. Ben o arabayı yine de alırım aga. Arkadaşlar dilenmeye karar verdim. Onun için arkadaşlara dileniyorum, şöyle göstereyim size. Oy aga adam yüz K attı. Aga dedim ki kanka araban hayalimde biraz para atar mısın dedim. Adam attı lan. Bu ne lan, takas mı istiyor? Ederiz aga, arabamız güzel değil sanki. Güzel araba. Oy aga oğlum ne oluyor lan? Oy Mercedes'e bak lan. Ben vallahi taktik buldum aga. Bakın şimdi şu Murat denen çocuktan da para kırpacağım. Aga vallahi bu da atıyor lan, ne kadar istiyorsun dedi. Oğlum ben fullledim hesabı lan, buldum vallahi, kaynağı buldum. Arkadaşın arabası da güzelmiş ama ha, çok hoş. İstediğin para olsun dedi lan bana. Birader ne yapıyorsun ya? Fakir ben zengin oluyorum bak. Oğlum araba çok güzelmiş yalnız ha. Birader şimdi sen bana arabam vereceğim paramı anlamadım lan. Oğlum şimdi araba alacağım lan bedavadan. Daha doğrusu para alacağım bedavadan. Arabada da değil. Yani otomatikman bedava para geldiği zaman bedava da araba gelmiş oluyor. Lan fakirler ben zengin oluyorum lan, beni izleyin tamam mı? Fakir ne yapıyorsun lan, ben zengin oluyorum görüyor musun? Niye öyle diyorsun abi, kalbimi kırdın. Evet arkadaşlar kesinlikle Honda reklam değil. Honda kalpten kalbe gidebilen tek otomobil. Honda hayat Honda. Araba nereye kayboldu lan? üç milyon milyon trilyon neyse işte paramız oldu bayağı bir. Adam trilyon diyor üç milyon. Olmayan matematiğimi de bozdurdu bana. Evet bayağı bir paramız oldu şu anda. Evet ufaktan şöyle bir modifiye yaptım ve hemen makineyi alalım arkadaşlar. Evet bugünkü video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir araba yaptım. Bence gayet güzel oldu. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bin like gelirse dediğim gibi bu serinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bye bye.